Merhaba güzel dostlarım. Size Ağustos ayında başlayacak çok güzel bir programdan bahsetmek istiyorum. Geçen sene boyunca devam ettiğim, bu sene hem Türkiye'de ikincisi hem dünyada düzenlenmeye devam eden KALBİNİ UYANDIR, İçindeki Şifacıyı Açığa Çıkar, bir yıllık Mingjue Zhineng Qigong Gongfu eğitimi. Zhineng Qigong nedir? Çok kısa bundan bahsedeyim. Zhineng Qigong, bilgelik Qigong'u olarak biliniyor. Aslında içinde sende var olan o yüksek potansiyelin açığa çıkmasını sağlayan, kendini fark etme, dönüştürme ve değiştirme, bununla birlikte çevreni de dönüştürmeye, değiştirmeye yarayan çok muhteşem, harika bir Qigong uygulaması. Çok yüksek etkili bir uygulama. Temellerini nereden almış? Doktor Pang Ming tarafından ortaya atılmış çok güzel bir teorisi var. Zhineng Qigong teorisi. Bu ustanın Qigong yapan sanatlarla uğraşan ustalardan gelen özler, işte Daoist yaklaşımlar, Konfüçyüsçü anlayış, Budistik anlayış ve halk Qigongları, bunların bütün özleri, temelleri, savunma teknikleri de dahil olmak üzere daha güncel, çağın bilim, felsefe ve tıp bilgisiyle birleştirilerek çok uzun süre üzerinde yoğun çalışmalar yapıyor Doktor Pang. Bu çalışmalar sonucunda 1989 yılında Çin'de Huaxia Center Zhineng Qigong Araştırma Merkezi'ni kuruyor ve bu merkezde yine çalışmalara devam ederken tedavisi mümkün olmayacak şekilde ifade bulmuş birçok hastalığın, sorunun çözümüne gerçekleştiriyorlar. Yöntemler de geliştirilirken ilaç kullanılmıyor ve bu yüzden de bu hastane Batılılarca ilaçsız hastane ismiyle ifade bulmuş. Tamamen hani hastaların sağlığına kavuşup iyileşip yürüyerek çıktıkları biliniyor. Kanser tedavisi dahil olmak üzere. Sonra raporlar da dünya ile paylaşılıp yayımlanıyor. Son derece güncel bilgiler. Usta ve bizim şu anda eğitim birlikte yürüteceğimiz, çalışma yapacağımız ustamız Doktor Pang'ın hem öğrencisi hem uzun seneler birlikte çalıştığı dostu diyebiliriz. Şimdi kendisi bu güzel bilgileri hem Türkiye için hem dünya için, dünyanın birçok ülkesinde paylaşıyor olacak ve biz bu eğitimde hem canlı yayınlarla hem sonrasında birlikte yaptığımız pratiklerle bir sene boyunca bu güzel çalışmanın içinde olacağız. Çalışmanın temelinde ne var? Bir bilinç alanı ile ilgili çalışma, Qigong pratiklerini kullanıyor olacağız. Ama bunun en özünde beslendiğimiz kaynak Mingjue hali dediğimiz o saf farkındalık ve bilinç hali. Bu hal içerisindeyken çalışmalara devam ediyor olacağız. Bu halin geliştirilmesinde Zihin kalıplarımızın, düşünce seneler içerisinde oluşan zihinsel birikimlerimizin, alışkanlıklarımızın duyunun, duygunun da ötesine geçip o saf alandan aslında bizim tüm varlığın, tabii ki bütünlük teorisinden biraz bahsetmem gerekiyor. Zhineng Qigong'un içinde Hunyuan bütünlük teorisi olarak ifade edilen bir bilgi var. Burada bizim hepimizin, tüm yaratılmış, tüm varlığın aslında bir olduğumuz bilgisi. Birçok kadim öğretide bu bilgiyle karşılaşmışsınızdır. Zhineng Qigong'da da yine aynı bilgiye temele, merkeze oturmuş durumda. Biz her varlık aslında evrensel yaşam enerjisi dediğimiz çi düzeyinde birbiriyle aynı ama tasarımlarımız farklı, görüntülerimiz, formlarımız farklı. Biz saf kaynak dediğimiz mince halindeyken bu saf öz kaynaktan Hunyuan Qi diyorlar Çinliler buna. Beslendiğimizde bedenimizde sorun olan bölgedeki çi akışı o saf kaynaktan gelen saf çi ile dönüşerek sorun diye görünen her şey, ki orası çi blokajı olarak ifade ediliyor, iyileşip saflaşmakta ve an içerisinde hastalık dahil olmak üzere sorunlar ortadan kalkabilmekte. Bu çalışmalarda hem bedensel sağlığımızı dönüştürüp geliştirebildiğimiz gibi diğer taraftan da ilişki durumumuz, ki bu senenin temel konusu olacak ilişki dinamikleri, çevremizle, sosyal yaşantımızla olan bağımızdaki özgürlükçü yaklaşımımız ve bunun nasıl şifalı, iyileştirici gücünü göreceğimiz bir çalışma olacak bu. Çünkü teoriye göre biz saf alandan beslenirken zihinsel kalıplarımızı kırdığımızda aslında müthiş sonsuz potansiyel geliştirebilme yeteneğimizi de açığa çıkarmış oluyoruz. Unuttuğumuz birçok yeteneği maddeye dahi etki edebilecek dönüştürme gücünü kullanabilir hale geliyoruz. Ve bu da bu sonsuz potansiyelde bizim bireysel halimize olan etkisi, gelişimimizi ve dönüştürmemizi, dönüşmeyi sağladığı gibi ilişkilerimizi de, çevremizde olan varlıklarla olan ilişkilerimizi de yönetebilme ve geliştirebilme yeteneği bize sağlıyor olacak. Aslında dünyaya büyük bir huzur, uyum, mutluluk ve sevgi getirmek için bu kendi doğası bu ve bozulanı tekrar yerine koymak için harika bir çalışma bu. Bence bu çalışmaya katılın derim. <laughs> Çünkü ben geçen sene çok güzel etkilerini aldım. Halen almaya devam ediyorum, dönüşmeye devam ediyorum.
Organizasyondayım bu senede. O yüzden bana direkt ulaşabilirsiniz. Her türlü sorunuzu yanıtlayabilirim. Instagram hesabım üzerinden ulaşabilirsiniz. Telefonumu yazacağım sitenin altına. Oradan ulaşabilirsiniz. Ağustos'ta başlayacak. Çok flexible bir program. Dolayısıyla çalışma halinde olsanız dahi, canlı yayına katılamasanız dahi tüm bilgiler paylaşılacağı için sonradan izleme şansınız var. Keyifle yolculuğumuz devam edecek. Buluşalım, görüşelim. Sevgiyle, sağlıkla kalın.